Merhaba, bu videoda size PowerPoint'ta şekil ekleme, tasarlama, biçimlendirme, hizalama gibi işlemleri göstereceğim. Her ne kadar hazır tasarımlar kullanmak zamandan kazandırsa da kendi tasarımlarımızı da ekleyebiliyoruz PowerPoint'ta. Bunu da şekiller vasıtasıyla yapıyoruz. Şimdi boş bir slayt eklemiştim ben daha önce. Onun üzerinden başlayalım. Şekil eklemek çok kolay PowerPoint'te. Ekle menüsünde çizimlerde şekiller diye bir bölüm var. Orası açılıyor. Şeklin üstüne geldiğiniz zaman zaten şurada açıklamalar var. Dikdörtgenler, temel şekiller. Hemen bir dikdörtgen ekleyelim. Varsayılan rengi bu mavi oluyor genelde. Ee, ama zaten bunu buradan şekil dolgusundan hemen istediğiniz renge değiştirebiliyorsunuz. Şöyle şu rengi seçelim. Şu rengi seçelim. Buradan şekil ana hattı dediği de bu şeklin dış çizgilerini gösteriyor. İsterseniz onu ana hat yok diye kaldırabilirsiniz buradan. E, efekt dediği de şekillere böyle çeşitli efektler verebiliyorsunuz. Bakın ön ayar beş diyor mesela. Çeşitli ön ayarlar var. Arkasında hafif bir gölgelendirme oldu. E, yumuşak kenarlarda işte çeşitli kenarlarını böyle yumuşatabiliyorsunuz bunu. Parlama da parlama efekti veriyor. Çeşitli burada seçenekler var. E, istediğiniz, beğendiğiniz şekil efektlerini seçebilirsiniz. Ya da buradan şekil stillerinden hazır stiller kullanabilirsiniz. Mesela bu siyah stili kullanabilirsiniz. İçine yazı eklemek için çift tıklayın. Mesela şöyle finans departmanı yazalım. Kontrolü A'la seçtim. Burada çeşitli WordArt stilleri var. Onları kullanabilirsiniz burada. Yine şekil stillerinde. Şey, e, pardon. Yazı tipi stillerinde. Bunlardan mesela istediğiniz, güzel bulduğunuzu şöyle kullanabilirsiniz. Ben şimdilik şunu seçeyim. Bunun boyutlarını arttırmak için, azaltmak için buradan Kontrol A'la metni seçip sağ klik yapıp buradan boyutlarını şu şekilde arttırıp azaltabilirsiniz. Yazı tipini değiştirebilirsiniz. Mesela değişik yazı tipleri var burada. Onları seçebilirsiniz. Yani size kalmış. Ee, güzel şekil tasarımları buradan yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu içindeki yazıyı sileyim.
Mesela bu e, şeklin biçimlendirmesini eski haline getirmek için de tekrar şekli seçip şekil biçiminden, şekil efektlerinden şöyle ön ayar deyip tekrar buraya gelebilirsiniz. Mesela yansıma, yansıma yok diyebilirsiniz. Tekrar gölge, gölge yok diyebilirsiniz. Parlama, parlama yok diyebilirsiniz. Yani bu şekilde eski haline döndürebilirsiniz. Şimdi başka bir şekil ekleyelim yine. Ekle deyip şekillerden bu sefer de daire ekleyelim. Daire ekledikten sonra şöyle bir istediğimiz boyuta getirelim. Bunları mesela şöyle aynı hizada görmek için çeşitli, bakın ekranda şöyle biraz daha yaklaştırsam daha iyi görünecek. Bakın burada çeşitli oklar var. Kırmızı oklar işte. Bunlar şey hizalama ile ilgili. Yani aynı hizada olduğunu gösteriyor. Ben mesela şunu şöyle biraz yukarı çekeyim. Aşağıdan bakın aşağıda dairenin aşağı tarafıyla dikdörtgenin aşağı tarafında kesik bir çizgi oluştu. Bu aynı hizada demek. Yani hizalama açısından e, güzel bir özellik bu PowerPoint'te. Şunun boyutunu biraz küçülteyim. Ama bu yine de tam daire değil. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın burada boyut açılıyor. Dairenin üstüne tıkladığım zaman boyut sekmesi açılıyor. Bakın bu altı sıfır altı santim, bu da altı doksan bir santim. Bunun aynı tam daire şeklinde olması için ikisini de altı sıfır altı yapalım. Şimdi tam bir daire oldu. Tam bir daire oldu ama mesela ben şimdi bunu tekrar boyutlarıyla oynadığım zaman şöyle. Bakın yine değişiyor. Tam bir daire olmuyor. O yüzden tekrar şunu altı sıfır altı yapıyorum. Bunu kilitlemek için şurada bakın sağ alt köşesinde boyut ve konum diye bir şey açılıyor. Şekil seçiliyken en boy oranını kilitle diyorum. Kapatıyorum. Bakın ne kadar büyütürsem küçült, büyütürsem büyüteyim, küçültürsem küçülteyim. Dairenin boyutları aynı kalıyor. Yani en boy oranını kilitliyor. Güzel bir şey. Tam daire şeklinde olması için. Güzel bir özellik. Şimdi şunu şöyle koyalım. Biraz yine aynıydı. Hizada olsun. Evet. Şunu ortalayayım tam. Şu şeklin boyutunu biraz büyüteyim. Köşelerinden çekerek böyle büyütebiliyorsunuz. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Şimdi bunu mesela şunun ortasına getireyim.
Burada başka ne gibi işlemler yapılabilir? İki tane şeklimiz var şimdi. Ne yapalım? Bunu bundan çıkartalım mesela. Şu arkadaki şekli seçiyorum. Önce, önce hangisini seçtiğimiz önemli. Daha sonra kontrol tuşu basılıyken daireyi seçiyorum. Bakın burada şekil biçimi açıldı. Şu sol tarafta şekilleri biçimlendir var. Bunu bundan çıkar dediğim zaman önce seçtiğimi e, daireden çıkarmış oluyor. Yani böyle bir şekil, şekil kalmış oluyor ortada. Yani tamamen bu sizin e, hayal gücünüze bağlı bir şey. Şimdi ben bunu geri alayım. Evet. Başka ne yapabiliriz? Şimdi bunu kontrol A'lı tüm şekli seçelim. Şekil biçiminden. E, bütünleştir dediğim zaman da bu şekli bütünleştiriyor. Yani iki şekli birleştiriyor gibi bir şey. Bakın daire vardı şurada. Daire ile dikdörtgeni birleştirip böyle bir şey yaptı yani. Birleştir böyle bir şey. Yine kontrol Z ile geri alıyorum. Yine şeklimizi seçelim tamamen kontrol A'la. Şekil biçiminden buradan başka ne yapabiliriz? Çıkar demiştik demin. Birleştir, kesiş, kesiştir, parçalara ayır diyelim mesela. Parçalara ayırma işleminde şunu yapıyor. Mesela parçalara ayır dediğimiz zaman bakın bu daireyi diğerinden böyle bu şekilde ayırmış oluyor. Şöyle tekrar birleştirmek istersek tam daire şeklinde böyle bir şey oluyor. Yine kontrol Z ile geri alalım. O menüde anlatacağım başka bir şey kaldı mı? Ona bir bakayım. Şöyle şeklimizi kontrol A'la seçelim. İki şeklimizi de. Şekilleri birleştir. Birleştir dediği zaman da ne yapıyor? Böyle tek bir şekil haline getiriyor. Şekil biçiminden. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela ama onu e, diğerinde göstereyim. E, şimdi başka ne yapabiliriz şekillerle? Hizalama yapalım. Şöyle. Şimdi bunu siliyorum tamamen bu şekilleri. E, yeniden bir şekil ekleyeceğim şimdi. Şöyle. Hmm, Köşeleri yuvarlatılmış bir dikdörtgen ekleyelim. Şimdi bu şekli çoğaltmak için kontrol tuşu basılıyken şöyle aşağı doğru aşağı doğru çekiyorum bakın. Bu şekilde çoğaltmanın en kolay yolu bu. Kontrol tuşu basılıyken aşağı çekmek. Evet, şimdi şunları dağıtalım. Şöyle aynı hizada olmasın. Biraz da hizalamaya göstereceğim size. Bu arada bunları Excel'de de kullanabilirsiniz bu özellikleri. Ama PowerPoint'te tasarlayıp Excel'e aktarmanız daha uygun olacaktır bence. Çünkü burada hizalama seçenekleri çok daha geniş. Şimdi bunları böyle manuel hizalamak zor ve zaman alıcı bir şey. Gereksiz. Biz ne yapalım? Bunları böyle dağıtalım mesela şöyle. Şekillerimizin tamamını kontrol alı seçtim. Bakın burada hizala diye bir şey, bir bölüm var. Hizalayı tıklayalım. Hizalama, hizalamayı tıkladığımız zaman e, burada çeşitli seçenekler açılıyor. Şimdi burada seçili nesneleri hizala kalması daha iyi. Slide'e hizala derseniz e, tam böyle köşesine kadar hizalıyor. Onu da gösteririm. Şimdi burada biz ne yapmak istiyoruz? Dikey olarak dağıtmak istiyoruz bunları. Yani dikey olarak hizalamak, e, daha doğrusu e, dikey olarak dağıtıyor bu. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Ortaya hizala diye dediğimiz zaman bunu hepsini slide'ın tam ortasına hizalıyor. Hizalama seçeneklerine şöyle bakalım. Tekrar geri alayım. Dikey olarak dağıt dediği zaman ne yapıyor? Böyle dağıtıyor. Dikey olarak hepsini birden dağıtıyor. Ortaya hizala dediği zaman da deminki gösterdiğim gibi slide'ın tam ortasına hizalıyor. Tekrar geri alıyorum. Üste hizala dediği zaman da slide'ın en üstüne hizalıyor. Tekrar geri alıyorum. Yatay olarak dağıt dediği zaman da bunları yatay olarak dağıtıyor.
Sağ hizalı dediği zaman da bizim şu anda yapmak istediğimiz buydu. Bir daha geri alayım bakayım. Bakayım. Ee, şöyle sağ hizalı dediğim zaman da en sağdaki slide bu bakın. Şöyle tek tek şunu, şunu biraz daha sağa alayım. Şimdi hepsini tekrar seçtim bakın. Hizalı deyip sağ hizalı dediğim zaman en sağdaki slide'e hizalıyor. Bunu istediğiniz gibi tabii siz böyle alabilirsiniz. Bunların aralarında eşit olmadığını düşünelim şöyle. Tekrar şöyle aralarını dağıtayım. Araları eşit değil bakın. Bunun aralarını eşitlemek için hizala dikey olarak dağıt dediği zaman aralarını aynı uzunlukta yapıyor. Tekrar bunu sağ hizala dediğim zaman da bu şekilde hizalıyor. Bunun boyutlarını küçültmek için şöyle hepsi birden seçiliyken bunları böyle küçültebilirsiniz. Şöyle hepsini birden seçip bu tarafa alabilirsiniz. Yani bu çeşit hizalama seçenekleri var. Çoğaltmak için mesela hepsi birden seçip kontrol C ile tekrar şöyle yapıştıralım. Evet, bu şekilde hizalayabilirsiniz bunları da. İsterseniz bunu tek bir şekil haline de getirebilirsiniz. kontrol A'la ee, şekil biçiminden tekrar gruplandır. Gruplandır dersem bakın bu oluşturduğum şekillerin hepsini tek bir şekil haline dönüştürdü. Bakın zaten bir dikdörtgen oluştu. Bu şekilde artık bu tek bir şekil haline dönüştü. Yani bunu seçtiğiniz zaman böyle küçültüp büyütebilirsiniz. Tek bir şekil gibi çerçeve içine aldı onu. Bu şekilde de istediğiniz tasarımları yapabilirsiniz. Son olarak da videoyu fazla uzatmadan ee, bir iş akış diyagramı diye bir şey oluşturmuştum. Yani şu, şöyle bir şey. Bunun da nasıl yapıldığını göstereyim. Ee, tekrar boş bir slide oluşturayım şuraya. Şimdi şöyle ekleden tekrar basit bir daire çizelim. Ya da tam daire olmasın. Şöyle bir oval bir şekil olsun. Hazır stillerden şuradan bir tane seçelim.
Şunun içinde başla yazalım. Buradan hazır stillerden tekrar şöyle seçip sağ klik yapalım. Boyutunu biraz arttıralım. Ee, yine ekleden şekillerden bu sefer de köşeleri yuvarlatılmış bir dikdörtgen ekleyelim şuraya. Şöyle ya da altına ekleyelim ya da. Evet. Şöyle aynı hizada olsun. Ee, bir tanesini daha, bir tane daha kopyalayalım bunu. Kontrolle şöyle aşağı doğru seçip aynısından bir tane daha yapalım. Şimdi yine kontrolle seçip sağa doğru bir tane alayım. Şöyle. Şunu da aynı hizaya yapalım. Evet. Şunu da şöyle alayım. Ortaya doğru. Tam ortada olsun. Evet. Şimdi burada basit bir iş akışı diyagramı yaptık. Şimdi başla diyelim. Daha öncekinde ne yapmışız? Müşteri kabul demişiz buraya. İçine çift tıkladım. Şöyle müşteri kabulü diyorum. Şuraya da çift tıklayıp sipariş yazalım. Şuraya da satış irsaliyesi, bir tane daha ekleyelim şundan. Şuraya da pardon. Şuraya da bir fatura yazalım. Şu şekillerimi seçeyim.
Neyse, yazı tiplerini değiştirmeyeyim şimdi. Asıl göstermek istediğim o değil çünkü. Şunu da biraz küçültelim. Evet, burada şimdi göstermek istediğim şuydu. Ee, ekle diyelim. Şekillerden. Bakın burada çizgiler var. Bağlayıcı dirsek ok diye bir şey var. Bunu seçip burada bakın ilgili şeklin üstüne mouse'la geldiğimiz zaman çeşitli noktalar oluşuyor. Bu noktadan diğerine seçtiğimiz zaman bunu bağlayabiliyoruz yani buna. Tam böyle diğer şeklimizin üstüne getirdiğimiz zaman bunu buna bağlamış oluyoruz. Bakın bunu ben böyle hareket ettireyim. Bu buna bağlı bir şekilde hareket ediyor. Bir tane daha yapalım. Ekle diyelim. Şekillerden. Şuradan bağlayıcı oku seçelim. Tekrar bakın bu sefer de bunun köşesinden, daha doğrusu o küçük noktanın üstünden buraya tutturduğumuz zaman bunu da buna bağlamış olduk. Ekle diyelim. Aynı şekilde şekiller, bağlayıcı ok. Bu sefer de bunu buna bağlayalım. Ve son olarak da ekle diyelim. Şekillerden bağlayıcı ok. Bu sefer de bu şekli buna bağlayalım. Tabi burada çizgiler mesela diyebilirsiniz ki ince oldu. O yüzden bu çizgileri böyle seçip kontrolle tabi buradan çizgi stillerini değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Mesela kalın bir çizgi ekleyebilirsiniz. Bunlar tamamen size bağlı. Dediğim gibi buraları kurcalayın. Yani PowerPoint'te bu şekil konusu bayağı geniş bir kavram. Slaytlarınızda da sunumlarınızda da görsellik açısından zenginlik katacaktır. Evet, video şimdilik bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.